Arkadaşlar merhaba. Umarım iyisinizdir. Son görüştüğümüzden beri. Hatta süreci tamamlamışsınızdır ya da artık bitirmeye yakınsınızdır. Bu sürecim ve tavsiyelerim iki videosu gibi olsun istedim ama bakalım ortaya ne çıkacak. Bu videoyu biraz plansız ve programsız çekiyorum. Gelişine topa vuralım. Ne çıkacak? Arkadaşlar bu uzun süreli süreçte olan arkadaşlarla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hani ben çok uzun süredir süreçteyim, çıkamıyorum, anlayamıyorum gibi bazı yorumlar hala geliyor. Bu bir tercih meselesi arkadaşlar. Çıkmak istiyor musunuz gerçekten yoksa böyle yaşamaya mı alıştınız? Yani neticede bu sorunlar sizi öldürmeyecek. Ne yaşarsanız yaşayın. İstediğiniz sıkıntıyı, istediğiniz takıntıyı, istediğiniz korkuyu yaşayın. Allah'ın verdiği ömürü 70, 80, 90 yıl neyse ömrünüz uzun olsun. Bunu bir şekilde yaşayacaksınız. Yani sıkıntılı da yaşayacaksınız. Sıkıntılı yaşamak isterseniz de öyle yaşayacaksınız. Nasıl yaşamak istiyorsanız öyle yaşayacaksınız kısacası. Bu bir tercih meselesi. Bunlardan kimse ölmedi. Yani bununla yaşamayı öğrenmişseniz, ömrünüzün sonuna kadar böyle gitmek istiyorsanız, bir yaşam tercihi haline getirmişseniz böyle gidebilirsiniz. Merak etmeyin, bundan da bir şey olmayacak. Yani netice itibarıyla çok sıkıntılıyım, çok korkularım var, işte takıntılarım var. Bunun fiziksel belirtileri var. Tıp tarihi bundan öleni yazmamış, sizi de yazmayacak. Ama ikinci bir tercihiniz daha var. O da kurtulmak, bitirmek. Yani bununla bu kadar uzun süre yaşamaktansa ben bunu bitirmek istiyorum, ben bundan kurtulmak istiyorum diyebilir. Tercihinizi bu yönde kullanabilir ve bundan çıkabilirsiniz. Yani şunu bir türlü anlatamıyoruz. Yaşadığın her şeyin duygu olduğuna. Yani hiç üstüne düşünmüyor musunuz bilmiyorum. Üstüne düşünmek lazım. Bazı şeyleri görürüz, bazı şeyleri de hissederiz. Duyularımız var. Yani hani soğukla sıcağı karıştırıyor musunuz? Siz duygularınızı biraz fazla karıştırıyorsunuz. Bu duygular size zarar veremez. Ya gündelik hayatınıza odaklanın diyorum. Hiç mi işiniz yok? Mutlaka var. Çıkanlar nasıl çıkmış, nasıl tamamlamış? Gündelik hayatta herkesin bir sıkıntısı var. Herkesin bir telaşesi var. Var. Hepimizin var. Fakat bunların bizi etkilemesine izin veremeyiz arkadaşlar. Yani insanoğlu bu kadar güçsüz yaratılmadı. Duygularınızı bu kadar ön planda tutmanızın hiçbir anlamı yok. İkide bir onların ben buradayım abi, ben buradayım abla demesine müsaade etmemelisiniz. Yani güçlü yanınızı keşfetmeniz lazım.
Siz insansınız. Aklınız ve mantığınız var. Bunu kullanmayı öğrenmek zorundasınız. Bu sürece girmeden önce nasıl bunları kullanıyorsanız sürece girdikten sonra da kullanıp çıkmanız lazım. Yani bir araba sürekli bir taşlı yolda, tarlada gidemez hoplaya zıplaya. Bunun bir düz yolu da var. Süreçteyken bile kendinizi iyi hissettiğiniz zamanlar oluyordur. O hissettiğiniz anda bile aa ne oluyor deyip kesinlikle herhalde bozuluyorsunuzdur, değil mi? Halbuki hiç düşünmeseniz üstüne veya o iş iyi hissettiğiniz anda şunu fark etseniz, odaklanmadığınızı, işte o zaman her şey bitecek. Beynin de alışkanlıkları var arkadaşlar. Hani ellerin alışkanlıkları vardır, biliyor musunuz? Kalem tutarken sağ elle yazarız. Herkesin farklı bir yazı yazma metodu vardır. Bazılarımız bazı cümleleri daha çok kullanırız çünkü alışkanlığımız vardır. Oturuşta alışkanlığımız vardır. Yürürken alışkanlığımız vardır. Beynin de bazı alışkanlıkları var. Bu alışkanlıkları siz beyne sürekli kazır durursanız bunun içinden çıkamayacaksınız. Ya bir güçlü olduğunuza inanın artık. Kendinizi bu kadar basit, çaresiz, güçsüz görmeyin. İçinizde bunu başarabilecek güç var, bulamadım diyorsunuz. Ya içinizde bir bakın içinize, kesinlikle bulacaksınız. Ben nasıl yapacağım? Ya biz İzzet Hocam'ın yolundan gittik, metodu öğrendik, üstüne de odaklanmadık, günlük hayatımıza devam ettik, çıktık. Hepsi bu. Ve zamana bıraktık ve şuna da dikkat ettik. Ya süreçten çıktım mı çıkmadım mı? Buna dikkat etmedik ki. Çıkınca zaten fark ediyorsunuz. Ondan sonrası zaten günlük hayatın telaşesi içerisinde de kaybolup gidiyor. Çok fazla takmayın işin açıkçası. Üstüne odaklanmadığınız sürece onlar sizi terk edip gidecekler. Şimdi bir arkadaş sormuş, iyi hissetmekle kötü hissetmek arasındaki fark veya benzerlik. İzzet Hoca bunu açıkça anlattı arkadaşlar. Kötü hissetmeyi iyi hissetmekten ayırt etmediğiniz zaman zaten her şey bitmiş demektir. Bu ne demek biliyor musunuz? Yaşam engebeli. Kötü hissettiğiniz anlar da olabilir, iyi hissettiğiniz anlar da olabilir. İyi hissettiğiniz anlarda abartmamak, kötü hissettiğiniz anlarda ise bundan bir felaket senaryosu çıkarmamak demek bu. Yani bunca yıllık hayatımızın her gününü aynı duygularla, aynı coşkuyla, aynı üzüntüyle yaşamayız. Yaşayamayız yani. Zaten bu mümkün değil. O yüzden de duygularınız kıyıya vuran dalgalar gibi arkadaşlar. Bazen çok dingin, bazen çok coşkulu olabilir. Dingin olduğu zaman size huzur verir, çok coşkulu olduğu zaman belki sıkıcı bir durum yaratabilir ama insandan insana da değişir. Bazı insan da dinginliği sevmez, coşkulu dalgaları sever. Bu bir kişilik farkı. Siz hepsini aynı görebildiğinizde, hepsinin güzelliğini fark edebildiğinizde, yani bütün duyguların güzelliğini fark edebildiğinizde zaten sorun ortadan kalkacak. Duygular sizsiniz, sizse duygular. O kadar da önemsemeyin. Yani kendi kendinize savaşmayın. Bu kazananı olmayan bir savaş. Salmalısınız.
Yani duygular sizi yönetmemeli. Aklınıza bir şey mi geldi? Ya? Canınızı sıkan bir şey mi geldi? Odağınızı değiştirin arkadaşlar. O duyguya odaklanmayın. Bir dakika içerisinde eğer cidden odaklanırsanız odağınız değişir ve içinizdeki o duygu kaybolur. Bunun haricinde her şey insanoğlu için arkadaşlar ya. Fiziksel belirtiler, duygusal belirtiler, aklınıza gelebilecek her şey. Yani en güçlümüzün bile zaman zaman sıkıntılı anları olabilir. Ama o en güçlümüz o sıkıntıyı nasıl aşacağını bilir. İlk başta biraz daralabilir, panikleyebilir, sıkılabilir, endişe duyabilir. Ama zaman bunların hepsini geçirmesine yardımcı olur. Ve zaman kişiden kişiye değişir. Benim zamanım 3 aydır, sizinki 6 aydır, bir başkasınınki 1 yıldır. Ama değişir. Şunu özellikle arkadaşlar belirtiyorum. Neyin üstüne odaklanırsanız onu fark edersiniz. Yani kırmızı renkli bir araba aldınız. Trafikte artık hep o arabanın benzerini görürsünüz ve dikkatinizi o çeker. Seçicilik, algıda seçicilik denir buna. Siz de hep duygularınıza odaklanırsanız onu seçersiniz ve onun üzerine yoğunlaşırsınız. Gündelik hayatınıza devam edin arkadaşlar. Başka bir şey yok bunun. Yolu yok, yöntemi de yok. Çünkü bu hani somut bir şey değil. İçinizden gelen duygular zaman zaman sizi rahatsız edebilir, zaman zaman mutlu edebilir. Bunların hepsini doğal karşılayacaksınız. Arkadaşlar ben buradayım. Ara sıra tabii işten güçten dolayı video çekimlerin arası uzuyor. Lütfen bunun için kusura bakmayın. Ama her daim yanınızdayım. Atlatıldı, gitti, bitti. Yani bizler yaptık. Her zaman söylüyorum ya. Sizlerin bizden neyi eksik? Allah size akıl vermiş, fikir vermiş. Şu duygulara odaklanıp durmayın arkadaşlar. Günlük yürüyüşünüzü yapın. Yürüyüşün şöyle bir faydası var. Yürürken dışarıyı seyrediyorsunuz ya, o odaklanma noktasını değiştirmeye başlıyor. Onun haricinde işinizle gücünüze mutlaka devam edin. Çoluk çocuğunuzla ilgilenin, işinizle ilgilenin, ailenizle ilgilenin. Bunlar gelip geçici şeyler. Üstüne takıldığınız zaman kalacak. Ara sıra gelmeyecek mi? Geçirseniz bile o duygular artık o damak tadı oluştuğu için ağzınızda ara sıra sizi yoklayabilir. Ama 2 dakika sürer, 5 dakika sürer, 10 dakika sürer. Sonra geçip gidiyor. Benim sürecimde yaşadığım her şey bende geçti gitti arkadaşlar. Ara sıra damak tadından dolayı benzeri duygular geliyor ama bunları önemsemiyorum. Önemsemiyorum, günlük şeyi devam ediyorum yaşama. O zaman hiç mi geçmiyor diye aklınıza bir soru gelebilir. Hayır.
Bir şeyi öğrendiniz ya artık. Hatırlatıcılar her zaman olacak. Yani televizyonda bir yarışma programı seyrediyorsunuz. Orada bir soru size ortaokul çağınızı hatırlatabilir. Bunlar da öyle. Arada bir kendilerini hatırlatacaklardır. Ama uzun süreli değil bunlar veya tekrar sürece sokucu nitelikte değiller. Herkes kurtulabilir arkadaşlar. Yeter ki isteyin. Dedim ya, bu bir tercih meselesi. Eğer ben ömrümün sonuna kadar böyle yaşayacağım, bu benim tercihim diyorsanız yapacak bir şey yok. Ama yok hayır, ben daha önce böyle değildim, bundan sonra da böyle olmayacağım diyorsanız yine tercih sizin. Kurtulacaksınız, merak etmeyin. Bir sonraki videoyu daha planlı ve programlı olarak çekeceğim. Yorumlarınızdan notlar alacağım. Onları kendi yaşadıklarımla cevaplamaya çalışacağım. Yani sadece kendi tecrübelerimle, öyle olayın bilimsel bilmem ne boyutlarına girmeden. Çünkü onlar belli bir noktada belki beni aşarlar. Ama kendi yaşadıklarımdan, nasıl kurtulduğumdan, bunlarla ilgili size bilgi vermeye devam edeceğim. Beraberiz arkadaşlar, merak etmeyin. Ya inanıyorum, size inanıyorum. Kısacası gerçekten inanıyorum. Aranızdan süreçten sonuna gelmiş, tamamlamış olanlar da lütfen yorumlara arkadaşlar yazsınlar, arkadaşlar yardımcı olsunlar. Yol yöntem göstersinler. Yaşadıklarını anlatmaları yeterli. Hangi yolları izlediklerini anlatmaları yeterli. Aynı benim yaptığım gibi siz de arkadaşlar yardımcı olun. Ne kadar çok insan bu duygulardan, bu sıkıntıdan bir önce kurtulursa o kadar rahat edecektir. Biz kurtulanların bir tür vazifesi olarak görüyorum bunu. En kısa sürede yeniden görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu bitiriyorum.